Merhaba arkadaşlar. Bugün ekmek yapacağım. Un eledim geldim. Un mu ben elemiş, ben bunu elemişim belli değil. Her yerim un. Evet, suyumuzu katıyoruz. Hamur yoğurmaya başlıyoruz. Kıvamı gördüğünüz gibi biraz katı kıvamda olacak. Hamur yoğurması bittikten sonra ocağın başına gelip süpürüyoruz. Şeytanlığa oylanmasın. <laughs> Ocağı yaktıktan sonra çakmağı aldığımız yere koyuyoruz. Kaybolursa annem birazcık sinirlenebilir. Ocak yandıktan sonra sac ayağını ocağın üstünü kapatıyoruz. Sac ayağının üstüne de saç kapatacağız. Önce bir küçük saç kapatıyoruz ki ocak çok harlı gelirse ekmeği yakmasın. Sacı kapattıktan sonra ekmeği yazıyoruz. Sonra saç yeterince ısınmış mı diye bir kontrol ediyoruz. Sonra sacı süpürdükten sonra ekmeği sacın üstüne yazıyoruz. Uy. <laughs> Evet, ocağı kontrol ayarlamak lazım. Yufka zaten ince olduğu için hızlı pişiriyor. Bu arada genelde ekmeği annem pişirir. Ya ben yazarım, annem pişirir. Ocak başına çok nadir geçerim. Bugün de annem tütünden geldiği için ve yorgun olduğu için ekmeği tek başıma yapma kararı aldım. O yüzden birazcık az yaptım. Mana bulmayın lütfen. Teşekkürler. Oh, ambarlarda doldu. Ekmek kabardı mis. <laughs> Evet, ekmek pişirme işimiz bittikten sonra sacımızı toplamayı unutmayalım, yanmasın. Sonra dedim ki ne yemek pişirilir? Bu sıcakta daha da yemek pişiremem. Dedim közün üstüne küş biber atayım. Mis gibi yoğurtlama yapalım, yiyelim. En rahatı. Biberlerimi toplayıp geldikten sonra kömürü ayarladıktan sonra biberler zaten hemen pişiyor. Kömür güzel ekmek pişirdiğim için öncesinden. Anneme dedim sarımsağı döv, yoğurtlamayı et. Yanına da bir bulgur etmiş. Mis gibi afiyet olsun.